Çok şükür hepsi şu anda kendi mesleklerini yapıyorlar. Annemin vefatından sonra Türkiye'ye geri dönmek zorunda kaldım. Daha doğrusu bunu da severek yaptım. Ailemiz Bodrum'un çok eski eşraflarından olup Girit kökenli bir aileyiz. Geri kalan aile orada oturmuş, büyümüş. Ve daha sonra annemizin 89 senesinde kurmuş olduğu o güzelim deniz kenarındaki butik otelimizi tabii ki ben devralmak zorunda kaldım onun vefatından sonra. Doğayla iç içeyim, çok sevdiğim doğayla iç içeyim. Hayvanlarla beraberim. Bundan da çok mutluyum. Tekrar kökene döndüm. O da beni tabii ki çok mutlu ediyor. Çok özlediğim, anneannemizi bana gösterebilecek, aile duygularını tekrar yaşatabilecek bir eş arıyorum. Eşimin mümkünse tabii ki kültürel aynı seviyede olması, aynı bakış açısı almamız, yaklaşık olarak işte 38, 48, 50 yaşları arası, 1.68-75 boylarında. Çünkü ben kendim yapılı bir erkeğim. Bakımlı ve ince bayanlardan hoşlanırım. Çalışırken yaşamayı, yaşarken de hedefleri hiç göz önünden kaybetmeyen bayanlarla tanışmak istiyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Söylemek istediğiniz?
Yok, gayet iyi oldu. Çok teşekkür ederiz. Bu arada bu partiniz için de tekrar teşekkür ederim. Arkadaşlara tanışma fırsatını buldum. Ben de yeni geldim biliyorsunuz.
Aday ve taliplerini bekliyor Sefa Bey. 0212 318 18 telefon numaralarımız. Özlem'in talibi Eskişehir'den Burak Bey geliyor alkışlarla. Hemşerin geldi diyelim Özlem.
Evet.
Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız Özlem Hanım?
İyiyim, teşekkürler siz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Kaç yaşındasınız?
26 yaşındayım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Organizatörüm ben de.
Öyle mi?
Evet.
Ne organizasyonları yapıyorsunuz?
Anladım.
Düğün, kokteyli, bu tarz organizasyonlar yapıyoruz.
Meslektaş yani.
Aynen.
Anladım. Ailenizle mi kalıyorsunuz?
Ailemle yaşıyorum. Üç kardeşim. Daha önce hiç evlenmedim.
Anladım. Hı hı.
Eklemek istediğiniz bir şey varsa, sormak istediğiniz bir şey varsa.
Spor yapmayı sever misiniz?
Çok fazla değil ama çok hareketli bir insanım.
Anladım.
Mesleğimi severek yaptığım için siz de bilirsiniz ki hareketli bir meslektir.
Hı hı. İş saatleriniz belli mi yoksa serbest mi çalışıyorsunuz?
Serbest yani iş saati sınırı olmuyor bizde.
Anladım.
Genelde organizasyonlar da gece yapıldığı için özellikle düğün organizasyonları.
Evet.
Anladım. Sizin sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok hayır.
Benim de yok.
Hayalindeki yani en büyük hayali kendi düğününün organizasyonunu yapmakmış.
Evet.
Herhalde birçok kişinin organizasyonu yapınca insan kendine daha özel fikirler mi saklıyor?
Daha farklı şeyler diyelim. Daha farklı tasarım. Yani daha güzel, daha şaşalı.
Ben de öyle bir şey düşünüyorum zaten. Olursa eğer kendim organize etmeyi düşünürüm tabii.
E tamam işte evlenin.
Ben yorum alabilir miyim?
Ha? Yorum tabii.
Yorum alabilir miyim? Tamam, ben Seba'dan <laughs> ve Selin'den yorum alabilir miyim?
Seba ve Selin buyurun.
Özlemcim bir şey diyemeyeceğim. Karar sana kalmış. İstersen bir çaya çık derim.
Tamam. Ceren'den alayım ben yorum.
Ceren.
Hı hı. Seba'cığım.
Canım bir çaya çıkmalısın.
<laughs> Tamam,
Bir dene, bir
Yakından tanımalısın.
teşekkür ederim.
konuş.
Seba.
Hı hı. Olumsuz diyorum.
Olumsuz diyorsun.
Tuğçe de yapsın o zaman.
Tuğçe.
Evet.
Kızlar böyle biraz kafa dengisiniz sanırım.
Hı hı, evet.
Esra Hanım, ben de olumsuz diyorum. Çünkü istediği insanı bildiğim için olumsuz.
Olumsuz diyorsunuz.
Hayır.
Özlem Hanım, ben de erkek olarak yapayım bari. Özlem Hanım.
Kim o?
Ben buradayım.
Hah, Adnan Bey, evet, buyurun.
Kardeşimizle aynı mesleği paylaşıyorsunuz.
Evet.
Bence uzak bir yerden gelmiş. Oturun bir çay için. Belki anlaşabilirsiniz. Bir şans tanı güzel kardeşime.
Bakalım.
5 dakikanı ver yani bence.
Hı hı.
Anlayış içerisinde ufak şeylerle mutlu olabilen biriyim. Altından kalkamayacağım bir hayali asla kurmam demiş.
Ne kadar güzel.
Yapabileceklerimi net söylerim. Elimden geldiğince karşımdaki insanı mutlu etmeye çalışırım. İleride evlenirsek düğün organizasyonu beraber yaparız diye de zaten hayalini belirtmiş. Yorucu ama çok da eğlenceli bir işte çalıştığını, kazandığın paradan keyif alıyorsun.
Evet.
En önemlisi bu. Alkışlarla açıyorum paravanı.
Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Ben arkadaşı Eskişehir'de görmüştüm bir defa.
Gerçekten mi?
Evet.
Doğrudur.
Çünkü aynı meslekteniz sonuçta. <laughs> Hoş geldiniz tekrar.
<laughs> Hoş bulduk.
Ben geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Olumsuz.
Ben de kabul ettiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Tabii buyurun. Hemen kısa.
Şimdi siz Özlem yorum deyince, siz yorum dediğiniz zaman arkadaşları yorum değil karar vermesini etkileyecek atılımlarda bulunuyorlar. Yani benim görüşüm tabii.
Benim kararlarımı, ben kendi kararlarımı verebilirim.
Yani şöyle olması gerekmiyor mu bence yorum?
Onlar benim kararlarımı etkileyemez. Ben çok sevdiğim için yorum aldım. Hani illa onları dinleyeceğim diye bir şey yok. Onlar da benim için aynı şeyi düşünüyorlardır.
İşte ben de tam onu söylüyorum. İşte yorum değil, senin kararını gerçekten direkt etkileyecek kararına karar veriyorlar diye düşünüyorum ben.
Hayır, öyle bir şey yok. Ben kararımı kendim verdim.
Yani yorum yaparken mesela zaten sen soru da sormadın ki, yani yoruma açık hiçbir şey yapılmadı ortada.
Esra Hanım bir şey söyleyeyim.
Ben bir şey hissedersem zaten olumlu derim yani.
Hiçbir şey.
Arkanızın dış görünüşüyle alakalı bir şey değil bu.
Ama yorum değildi işte, yani o kararını çok etkiledi diye düşünüyorum.
Ben kararımı verdim.
Ben sadece örnek olarak söylüyorum, yani yüzlerce defa böyle şeyle karşılaşıldığı için yorumu yorum olarak yapılırsa diye düşünüyorum. Orada oturan iki arkadaş da belki karar verirken daha iyi sağlıklı düşünür diye bir fikir atayım ortaya dedim ama gene yanıldım herhalde.
Alkışlarla uğurluyorum. Özlem ve Burak'ın kararı oldu.
Başka bir şehirde karşılaşırmışız. Dostça ayrılalım, belki selamlaşırız. Birimiz tek, birimiz çiftsek eğer, işte o zaman konuşmadan uzaklaşırız.
İşin enteresan yanı da hani Eskişehir'de, aynı şehirde, belli bölgelerde, aynı mesleklerde çalışan iki insanın burada buluşması. Mikrofonları vereceğim. Emre yeni katıldı aramıza. Merhaba tekrar.
Merhaba.
Sen yine takım elbiseli haline geri döndün.
Ya neyse uyum.
Peki nasıl bir eş aradığını söyler misin?
20-30 yaş arası ne istediğini bilen, kendine güvenen, evlenmiş ayrılmış da olabilir. Ya, öyle bir eş adayı arıyorum.
Nereden geliyordunuz? İstanbul.
İstanbul Ümraniye.
Burada yaşıyorsunuz.
Evet.
Peki. Nihat Bey?
İslam aleminin kandilini kutluyorum. Önce olmazsa olmazlarımı söylemek istiyorum. Çünkü adaylarım kendilerini elesinler. Ekonomik açıdan refahımız için en azından bir emekli veya düzgün bir işte çalışıyor olabilir.
Evet.
Veya herhangi bir ticari kira falan gibi gelir olabilir.
Görgülü, mülayim, saygılı, mütevazı bir bayanla hayatımı birleştirmek istiyorum.
Yaşınıza uygun emekli bir hanımefendi olursa
Benden büyük olmasın.
siz 54 yaşındasınız.
54 yaşındayım, evet.
Peki, teşekkürler. Kime veriyorum? Hamiyet hoş geldin.
Hoş bulduk Esra abla.
Nasıl bir eş aradığını söyler misin?
Öncelikle tüm İslam aleminin kandilini kutluyorum. 22-26 yaş arası, daha önce hiç evlenmemiş, kendini geçindirecek kadar bir işi olan, agresif sinirli olmayan,
Bunları yeni ekledin galiba.
evet, aha.
Niye peki?
Yani düşündüm, yeni oluşturdum kriterlerimi, evet.
Önce ruh sağlığı. Hamiyet 22 yaşında hiç evlilik yapmadı. Ankara'da yaşıyor. Aday ve taliplerini bekliyor. Mira merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Sen de katılmıştın, tekrar geldin.
Evet, katılmıştım ama biraz ya 30-35 yaş arası.
Nasıl bir eş aradığını söyler misin? Evet.
Dürüst bir yalancı insan olsun, hiç evlenmemiş olsun benim gibi.
Bayan kuaförüsün.
Evet.
Kızların saçını yapıyor musun ya da yapayım diye teklif ettin mi?
Hayır, etmedim.
İsterlerse yapar mısın?
Evet, yaparım.
Yoksa kardeşim beni rahat bırakın, ben burada kendi özgürlüğümü ilan ediyorum.
Hayır, hayır, yaparım.
Yaparsın.
Evet, tabii.
29 yaşında bayan kuaförü, hiç evlilik yapmadı. İstanbul'da yaşıyor Mira. Aday ve taliplerini bekliyor.
Evet.
0212 318 18 telefon numaralarımız. Kim geliyor şimdi? Selin geliyor. Loca'dan. Gel Selin'ciğim. Selin Konya'dan katılıyor. Daha önce evlilik yapmadı. Konya'da ailesiyle beraber yaşıyor. Başak Burcu. Kitap okumayı seven, her ortama uyum sağlayan biriyim. LÖSEV'de gönüllü olarak mı çalışıyorsun?
Evet, çalışma değil de LÖSEV benim için çok önemli. Zaten hani yılbaşında benim dileğim de kesinlikle ve kesinlikle LÖSEV çok fazla umursanan hani insanların galiye almadığı bir kurum. Bunu görebiliyoruz.
Hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Sosyal medyada da...
Konya'da özellikle bunu görebiliyoruz.
Ha, Konya'da.
İnsanlar hani biraz daha önemsese daha güzel olur diye düşünüyorum.
Ben çünkü LÖSEV'i daimi olarak hep destekliyorum ve elimden gelen katkıda da bulunuyorum.
Kesinlikle.
O yüzden dikkatimi çekti. Talibi Şener Bey geliyor alkışlarla. Hoş.
Seda Hanım merhaba.
Merhaba.
Heh, buyurun.
Merhaba, hoş geldiniz Şener Bey.
Hoş bulduk.
Hayırlı kandiller dilerim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim size de hayırlı kandiller.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de.
Nereden geliyorsunuz?
İyiyim. İstanbul'dan geliyorum.
Kaç yaşındasınız?
22 yaşındayım.
Ne işle meşgulsünüz?
Triko işiyle uğraşıyorum.
Anlamadım.
Triko.
Yani,
Tekstil.
Yani tekstil diyebiliriz yani.
hı. Kendi iş yeriniz mi yoksa çalışıyor musunuz?
Yok hayır, yani çalışan bir insanım.
Hmm.
Öyle.
<laughs>
Var mı sormak istediğiniz?
Şu an heyecandan hiçbir şey aklıma gelmiyor Esra abla.
Evet, ben de heyecanlıyım biraz.
Esra abla yardım isterim.
Tabii ki yardımcı olurum. Aile bağlarım kuvvetli, ailemin desteğiyle geldim.
Evet.
Evlendikten sonra İstanbul'da. Şener bir bana bakar mısın? Buradayım, burada.
<laughs> Gördüm.
<laughs> Çok heyecanlısın.
Ya biraz heyecanlıyım yani. Yunus abi de sağ olsun arkada biraz şey yaptı. Yani o kadar değilim yani.
Birazcık daha dinecek heyecanın. Sen yoğun olarak çalışan birisin.
Ya evet yani vardiyalı olarak çalışıyorum. O kadar boş bir zaman.
22 yaşındasın ama sanki kendini daha büyük hissediyor gibi bir havan var. Daha olgun gibi.
Diyor yani ilk defa böyle bir şey duyuyorum yani.
Normalde yaşının adamısın.
Tabii yani.
Tam yaşını yaşıyorsun. Peki.
Şener Bey, yanlış söylemedim değil mi?
Evet Şener.
Doğru Şener.
Çok kıskanç ve biraz da sinirli bir insanımdır. Bunu kaldırabilecek misiniz?
Ya kıskançlığı tabii yani kıskançlığı kaldırırım ama yani sinir konusu yani bilmiyorum yani tanımadığım için bir şey diyemiyorum açıkçası yani.
Alkışlarla açıyorum paravanı.
Benim mi kararım?
Merhaba dediniz mi birbirinize?
Evet evet.
Selamlaştınız.
Tabii.
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Ben geldiği için çok teşekkür ederim.
Esra abla.
Estağfurullah.
Çok üzüldüm, bir şey diyeceğim ama.
Evet.
Geldiği için çok teşekkür ederim ama olumsuz.
Teşekkür ediyorum.
Alkışlarla uğurluyorum, buyurun.
Sen affet gitsin aldırma, büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut unutmazsa.
Locadan Seba geliyor. Gel Sebacığım, senin bir açıklaman var değil mi? <laughs> Hayırdır inşallah.
Açıkladık zaten. Yok, rahatsızım da biraz.
Ha?